Zaman içinde bir şekilde güneşi yok edecekler. Bunun da sebebi, bakın bunun da sebebi çok basit. Bunun da sebebi çünkü küresel ısınmaya doğru gidiyor. Peki iklim değişikliğiyle böyle oynarsanız değişik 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 nereye varacak? İşte nereye varacak? Anadolu'nuz kuraklık olacak. Hep söylüyorum. Konya, Kırklareli, Ankara civarı resmen bildiğiniz Afrika gibi çorak kurak olacak. Mersin'den İzmir'e kadar olan bütün sahillerimiz aynen Pasifik'te olduğu gibi fırtınalar, kasırgalar, tayfunlarla biz yüz yüze geleceğiz. Yazsınlar bunu da, ben ömrüm yeter mi yetmez mi görecekler bunları. Çünkü iklimle fazla oynuyoruz. İşte o bilim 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 peşinde koştuğunuz zaman, çünkü buranın zihnin üretemeyeceği şey yok. Zihin her şeyi üretir. O yüzden benim bir sözüm daha var kitaplarımda. Eğitimin kalbi kalbin eğitimidir. Önce kalpleri eğiteceğiz.